Hepinize selam kepeciler. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım modu bazı kılıçlar ve savaş baltaları var. Burada görmüş olduğunuz üzere. Güçlendirilmiş kılıçlarımız ve savaş baltalarımız var. Şimdi bunları göstereceğim. Böyle. <laughs> Zaten modu Survival'ımızda bu güçlendirilmiş kılıçlar modu var zaten. Craftlarını göstereceğim size. İlk önce şu savaş baltalarından başlayalım. Evet. İlk olarak bu odun savaş baltası. 9 vuruyor. <laughs> Bence elmas kılıç yapmak yerine direktmen bunu yapın. Çok daha iyi olacaktır. Ben şimdi yağmacı üzerinde göstereceğim. Yani baksanıza direkt öldürdüm. Ben yağmacının bu kadar Neyse geçelim. Demir. Bir tanesini atlamışım gibi bir his geldi. Demir var. Altın var. Elmas var. Lapis yok zaten. Da yok, da yok. Hı. Netherite'ları yok bunların. Şimdi ben de şuradan hayatta kalmayı aldım. Bu bunu yavaş kırıyor. Hı. Balta ama yavaş kırıyor yani. Peki ya taşları hızlı kırıyor mu? Hemen deneyelim. Bunları da yavaş kırıyor. Hem vurmak için yani. Sadece donk donk diye kafalarına vuracaksınız. Neyse. Modlarını indirme linkini söylediğim üzere veremiyorum. Öğrensem veririm. Şimdi Hoglin. Bam. Bam. Bum. Bum. Bam. Bum. Hoglin'in bu kadar canı yoktu. Ha, atak damage'leri mi böyle? Normal diamond kılıçla Hoglin öldüreyim. Evet. Battle Axe'larda bir sıkıntı var. Ya neyse işte böyle 11 atak falan diyor ama öyle değil. Öyle değil gibi gözüküyor. Mesela Piglin. Şimdi mesela Piglin'e tek atması lazım.
Tamam neyse. Ha, bunların craftlarını göstereceğim. Craftları şöyle. İlk olarak crafting table, sopaya ihtiyacınız var. Şimdi ben odunu göstereceğim ilk olarak. Şuradan odun alalım. Birkaç tane odun alıyorum. Kaç tane odun gerektiğini hesaplayamam. Şimdi açalım, crafting table'ı açtım. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere savaş baltasını veriyor. Bunu elmastan yapmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Normal işte klasik şeklinde şöyle elmasları böyle dizdiğinizde elmas veriyor. Böyle. Şunları silelim. Şimdi diğerleri. Şunları alayım. Birazcık ses geliyor olabilir. Ben sahildeyim çünkü. Evet. Bunların ama atakları gelecek. Şimdi güçlendirilmiş. En ilk bunlardan başlıyorum. Oo. Evet, şimdi ilk olarak bu. Bunu zaten benim mod survival'ımda görmüşsünüzdür. Şöyle. Stone. Bunun craft'ını bilmiyorum, onu söyleyeyim. Bu elmas kılıcın gücüne sahip. 7 atak demek gördüğünüz üzere. Iron Sword. Güçlendirilmiş demir kılıç. Bum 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 bum. Bu da kaç vuruyormuş? 14. Ha, bunun koyuna tek atması lazım. Enderman'i ne kadar öldürecek? Ben de hayatta kalmaya alayım. Alamadım. Çok güzel bence bu kılıçlar. Bu bence çok uğraştıracak. Biz direktmen bu olmuşla test edelim. Bunu iki vuruşla öldürmesi lazım. Tek atması lazım bunun. Bu atakları çalışmıyor bunları. Bir saniye, ben bu sorunu çözüp geliyorum. Gençler sanırım çözdüm. Tam bakmadım. Hemen devam edelim.
Evet. Hadi bak. Hadi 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 hemen yüklen. Bak videodayım. Hadi hızlan hızlan. Evet, geri geldik. Şimdi Enderman'ın üzerine test edeceğiz. Bunun üzerinde test edelim. Slime. Boom. Boom. Boom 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 boom. Evet, mesela bu tek atmıyor. Neden atmıyor ya? Atması lazım. Gençler vallahi çalışıyordu bunlar. Bir saniye, ben bir yeniden bakayım. Evet gençler, sorunu çözdüm. Diğer modlardan kaynaklıymış. Zaten o Battle Axe modunu gösterdiğim için kapattım. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Neyse. Şimdi ilk olarak şunu yeniden test edelim. Down. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Ama her şey tek atmıyor tabii ki. Mesela koyuna tek atması imkansız. Çünkü koyunların 8 canı var. İşte öldürüyor. Neyse, Stone. Bu da elmas kılıç gücünde. Bunlara tek atması lazım. Evet, atıyor. Peki buna evet tek atamıyor ama 3 vuruşla öldürüyor. Bayağı iyi. Böyle. Evet, demir şu en büyüklerinden çıksın. Evet, şu bayağı büyük. Ama bununla Iron Sword deneyelim. 2 vuruş. Çok iyi. Bu daha mı güçsüz? Evet, bu daha güçsüz. Sonra Emerald. Şöyle büyük tane çıksın. Oo, çok büyük. Tamam, Emerald 18 vuruyor. Şöyle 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 hepsini öldürebiliriz böyle. Yani çok güçlü şeyler. Çapulcuda denemek istiyorum. Çapulcu 100 canı var bildiğiniz üzere. 10 vuruşta falan çok fazla, çok hızlı öldürdü. Neyse. Hepsini çapulcuda test ediyorum. Çünkü o oyunda çağırabileceğiniz en güçlü şey bu. Bu elmas da bayağı güçlü. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha deniyoruz. Efsane öldü. Ama ben şu sesi kısmam lazım. Evet. Şimdi Nether Star Sword.
Oo. Bir de bunun güçlendirilmişi 60 vuruyor. Bir saniye, bunu Wither'da denemek istiyorum. Bu Wither'a layık bir şey. Şunları silelim. Şu Nether Star Sword'lar kalsın sadece. Şu bir iskelet kafası ve ruh kumu. Evet, şöyle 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 Wither'ı çağırdım. Fark ettiniz mi? Wither'ı çağırdığım anda böyle şey oldu. Sabah. Şu anda sabah ama Wither çağırdığım için gençler ne kadar hızlı öldürüyoruz. Abi saniyesinde öldü.
Anne. Babam.
Zaten Wither Art böyle oldu bildiğiniz üzere. Evet, Nether Star. Bunlar da zaten bu kılıçlar da onlardan yapılıyor. Şimdi bunların craftlarını göstereceğim ben size. Şöyle atalım. Yalnız şu 60 vuran güçlendirilmiş kılıç çok zor yapılıyor. Şimdi göstereceğim zaten. Şimdi crafting table açıyoruz. İlk olarak güçlendirilmiş odun kılıç. Bunu göstermiştim zaten. Ama yine de göstermem lazım. Herhangi bir odun etrafına koyuyorsunuz şöyle. Çarpık odun olmaz herhalde. Ben meşeyi kullanacağım yine. Ya yine mi şu bug oldu? Ya gençler, bir tane bug oluyor bende. Şöyle. Mesela ben burayı açtığımda evet yeniden geldiler. Görüyorsunuz işte, ben bunu hemen düzeltip geliyorum. Evet gençler, düzelttim, gördüğünüz bu crafting table'da böyle duruyor. Şimdi şöyle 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 jole jole. Evet, gördüğünüz üzere güçlendirilmiş kılıcımızı bize verdi. Şöyle şöyle siliyorum hepsini. Jole jole. Neyse. Şimdi bu taş kılıcı ben yapamıyorum. Şunlar da olmuyor yani. Yeniden bir deneyelim. İnanmıyorsanız göstereyim. Şöyle taş kılıcı da ortaya koyduğumuzda evet gördüğünüz bu olmuyor. Şöyle şuradan clear çekeyim. Clear. Evet.
Şuradan demir kılıç. Bunlar çok hani masraflı şeyler yani bir sürü demire falan ihtiyacınız var. Ama ben creative'dayım. Şöyle şuradan demir kılıcımızı sildik yanlışlıkla, evet. Gördüğünüz gibi güçlendirilmiş demir kılıcımızı bize verdi. Şöyle bunu siliyorum, zaten gösterdim size. Şöyle şöyle ya. Okey. Elmas, altın. Bir de netherite deneyeceğim. Şöyle elmas bloğu alalım. Şuraya şöyle yerleştirelim onları. Hop. Evet, gördüğünüz gibi güçlendirilmiş. Elmas kılıç verdi. Ha, zümrüt şöyle yapılıyor. Bunu göstermeyi unutmayayım. Ortaya da altın kılıcı bam diye koyduğunuzda güçlendirilmiş Emerald Sword. Yani güçlendirilmiş. Ya boş. Tam söyleyemedim. İşte şimdi güçlendirilmiş altın kılıcı da göstereyim. Bir de Netherite'a bakacağım. Şöyle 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 atıp şöyle yapıyorum. Hop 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 hop. Ve güçlendirilmiş altın kılıç. Şuradan netherite blok alayım. Şöyle bir yapayım. Birazcık ses geliyor yine. Yine sahildeyim. Bu inşallah oluyordur. Bu olmuyor. Evet. Kesin olmuyor. Evet, olmuyor. Olsaydı çok güzel olurdu. Neyse. Clear çekeyim yeniden. Neyse gençler. Videomu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir saniye. Bay bay yapmam lazım. Bay bay.